Bayraklarda hilalimiz Azerbaycan, Türkiye. Ana yurda yuva kurdum, ata yurdum Azerbaycan, Türkiye.
Çok değerli bakanlarım, bakanlarım diyorum. Burada hem Azerbaycan Eğitim ve Bilim Bakanı değerli dostum Emin Bey var. Hem de iki eski bakanımız burada şu anda Vahit Bey ve hocam Mehmet Hocam. Ben o yüzden sayın bakanlarım, sayın milletvekillerimiz, siyasi partilerin temsilcileri, belediye, Büyükşehir Belediye Başkanımız, sevgili misafirler, sevgili öğrenciler, sevgili veliler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle 2024-2025 eğitim öğretim yılının hepimize, ülkemize, milletimize, devletimize ve tüm dünyaya hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Başta öğretmen arkadaşlarımız olmak üzere velilerimize, öğrencilerimize kolaylıklar diliyorum. İnşallah sağlıklı ve başarılı bir şekilde bu eğitim öğretim yılında tamamlayacağız. Bu eğitim öğretim yılında Türkiye'de bazı yenilikleri hayata geçirdik. Bunlardan bir tanesi tamamen beceri odaklı, dünyadaki muadilleriyle rekabet edebilecek Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli ismiyle programlarımızda yaptığımız değişiklikler. Bu değişikliklerin 3 tane ana unsuru var. Bir tanesi dünyada artık yaygınlaşan ve bütün ülkelerin kullanmaya başladığı eğitimin felsefesini, mantığını kazanımdan beceriye evirmek yönündeki yeni yol ayrımında biz de eğitim sistemimizi revize etmiş olduk. İkincisi, müfredatımızı çocuklarımızı zorlayan, öğretmenlerimizi aşırı derecede yoran ağır bilgi yükünden biraz olsun arındırdık, hafiflettik. Ama asıl bu faslı açmamın sebebi olan kısım müfredatlarımıza eklediğimiz üçüncü başlık. O da burada ekranda da yazdığı şekilde iki devlet, bir millet ve tek yürek. İşte biz istiyoruz ki çocuklarımız bu felsefeyle büyüsün, millet olma bilincimizi birlikte yaşama şuurunu yerleştirecek içerikler koyduk müfredatımıza. Bunu revize ettik. Bir başka önemli yeniliğimiz Mesleki ve teknik eğitim konusunda attığımız yeni adımlar, onları da çokça dile getirdik ama şunu söyleyeyim, her gittiğimiz yerde karşımıza çıkan, bilhassa üretim sektörünün ciddi şekilde ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman temini sorununu çözecek çok ciddi adımlar attık. Bu yeni eğitim öğretim yılında inşallah bunları hayata geçireceğiz. Orada da ana felsefemiz her çocuğumuzun, her gencimizin mutlaka bir mesleği olmalı mottosundan hareket ettik. Ve çocuklarımızın bu anlamda hayata daha iyi hazırlanmaları için adımlar attık. Üçüncü bir adımımız, o da çok önemli. O da şu, çocuklarımızı veliler olarak okula teslim ediyoruz. Ondan sonra sanki bütün sorumluluğumuz, üstümüze düşen her şeyi yapmışız gibi her türlü toplumsal rolü okuldan ve öğretmenden bekliyoruz. Öğretmene diyorsunuz ki benim çocuğuma hem öğretmenlik yap, hem annelik yap, hem babalık yap, başka kardeşi yok, abilik, ablalık yap, her türlü işi öğretmenden bekliyoruz. Üstümüze düşeni yapalım, öğretmen arkadaşlarımızın yükünü biraz hafifletelim ki öğretmenlerimiz de daha çok eğitime odaklansınlar, öğretmenliğine odaklansınlar. Böylece sistem, eğitim öğretim sistemimiz, öğretmenlerimiz başarılı olur, çocuklarımız da iyi bir şekilde yetişmiş olurlar diye önemli 3 projeyi bu yıl hayata geçirdik. İnşallah sağlıklı, başarılı bir şekilde eğitim öğretim yılını tamamlarız. Ben öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir fasıl da depremle ilgili konuları açmak istiyorum. Çok detaylara boğmak istemiyorum. Hava sıcak ama bir hususu dile getirmek istiyorum. Ben Milli Eğitim Bakanı olarak çalışmaya başlayalı yaklaşık 1,5 yıl oldu. İlk göreve başladığımız gün yaptığımız kabine toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın bir talimatı vardı. Deprem bölgesi sizin ikinci adresiniz olacak. Sürekli gidip geleceksiniz, oradaki işleri takip edeceksiniz. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak bakanlıkta bir koordinasyon birimi oluşturduk. Buradaki yatırımları ve inşaatları takip etmek üzere biz de her fırsat bulduğumuzda bölgedeyiz. Sabahleyin Vali Bey'le hesap etmeye çalışıyorduk vekillerimize kaç defa geldin Maraş'a diye. Antep'e 5, bu 6. oldu. Maraş'a da sanırım 4 ya da 5. defa geldik. Ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bölgede yaşadığımız felaketin etkilerinin bir an önce ortadan kaldırılması için, yaraların bir an önce sarılması için bize her türlü fedakarlığı yapmamızı, her türlü adım atmamızı talimat veriyor.
Biz de her kabinede sunum yaparsak, konuşursak deprem bölgesiyle ilgili bir fasıl mutlaka açıyoruz. Ben o yüzden Sayın Cumhurbaşkanımıza bu takibi ve bizi talimatlandırması sebebiyle ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Eğitimle ilgili kısımda da şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanımızın bize talimatı şu idi. 6 Şubat sabahı, yani felaketi yaşamadan önce 11 ilde kaç dersliğimiz varsa o derslik sayısını aşacak şekilde derslikli okul yapacaksınız dedi. Biz de bu şekilde yürüyoruz. Şu an itibariyle illerin tamamında neredeyse 6 Şubat sabahı derslik sayımıza ulaştık. Devam eden ihaleler, İnşaatı devam eden çalışmalar, ihale programına alınan çalışmalarla beraber önümüzdeki Eylül ayı itibariyle 11 ilin tamamında önceki sayının %10 fazlasına ulaşmış olacağız inşallah. Bu da yaraların sarılması için bizim üstümüze düşen yapabileceğimiz şeyi yaptık. Kuşkusuz yaraları saramıyoruz. Yeterince saramıyoruz ama en azından bu kadarlık bir yara sarma sürecinde yaşamış olalım diyorum. Bu vesileyle şunu da altını çizmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere selamlarını getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız bölge halkına her gittiğinizde bizim selamımızı mutlaka söyleyin. Gönlümüzün, kalbimizin, aklımızın orada olduğunu lütfen söyleyin diyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın size selamlarını da getirmiş olayım. Tabii bu tür felaketlerde tek başınıza yürütebileceğiniz süreçler var. Bir de dostlarınızın, yakın çevrenizin size vereceği katkılar inanın gerçekten çok büyük anlam ifade ediyor. Tam bu noktada Can Azerbaycan Cumhurbaşkanı'ndan sıradan vatandaşına kadar her düzeydeki Azerbaycanlı dostlarımız Türkiye'deki bu yaraların sarılması için çaba sarf etti. Ben Sayın Aliyev başta olmak üzere, değerli dostum Emin Bey dahil olmak üzere, Büyükelçimiz Reşat Bey dahil olmak üzere bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün burada çok güzel bir birliktelik, yani bu okulun fiziki yapısından ziyade iki devlet tek millet anlayışıyla birbirine yaklaşan iki liderin birlikteliği, sıkıntı anında bir arada bulunmasının çok güzel bir örneği bu. İnşallah gelecek kuşaklara bu tür birlikteliklerimiz daha güçlü bir şekilde ulaştırılır diyorum. Ben tekrar değerli dostum nezdinde Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Aliyev'e bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İnşaatın yapımı sürecinde sadece okulun değil, bütün bu mahallenin yapımı sürecinde emeği geçen TOKİ ve MİDA yetkililerine, Büyükelçimize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.